Değerli arkadaşlar merhabalar. Burası Aydın Umurlu Mahallesi değerli arkadaşlar. Burada sizi dört artı bir yüz seksen metrekare bir daire tanıtacağım değerli arkadaşlar. Dairemiz ön cephe, park cepheli. Fiyatı yedi yüz elli bin T L arkadaşlar. Evet, dört artı bir yüz seksen metrekare kullanım alanı sahip. Binamız üç katlı. Biz üçüncü katındayız. Asansörlü. Şu anda elit insanların oturduğu bir bölge. Burası apartmanımızın holü değerli arkadaşlar. Bu apartmanın çıkış merdivenimiz. Asansör göstereyim değerli arkadaşlar. Apartmanımız yeni bitti. Burası asansör değerli arkadaşlar. Evet, şu anda abone olmadığımız için apartmanımızda elektrik yok. Abone olursak lambaları çalışıyor. Değerli arkadaşlar, şöyle detaylı olarak bir holünü tanıtayım. Bu videomuzun sonuna kadar lütfen rica ediyorum, gerçekten izleyin. Devasal büyük yüz seksen metrekare dört artı bir düz dairemiz değerli arkadaşlar. Bak burası hol. Bu çelik kapı, elektrik yok. Görüyorsunuz. Hol T şeklinde bak. Hol, hol. Şimdi sağ taraftan başlayalım. Bakın burada çift tuvalet, bir banyo. Şuradan başlayalım. Yani ben böyle büyük dairelere açık söylemem gerekirse Doğu Anadolu'da, Güneydoğu'da gördüm. O kadar büyük değerli arkadaşlar. Bakın burası çok büyük bir salon. Ben böyle büyük ev görmedim. Burası park. Yeşil alan arkadaşlar. Buralar elit bir bölge. Evet. Alçıpenler. Balkona çıkayım değerli arkadaşlar. O kadar büyük ki, o kadar büyük. Bak dışarıdan ben sizlere şöyle apartmanımızı göstereyim. Ben Arahol'den başladım. Görüyorsunuz. bir, iki, üç. Burada da üç blok var. Ben dört artı bir tanıtıyorum sizlere. üç artı bir de var. iki artı bir de var. O ben bu daireyi beğendim. Görüyorsunuz. Çevresini. Biz nereden daire alıyoruz demeyin. Görüyorsunuz yerleşim alanını. Kamerada şöyle büyüteyim. Değerli arkadaşlar, elit bir yer. Görüyor musunuz değerli arkadaşlar? Bu balkonun iki odasından çıkış var. Burası mutfak çıkışı. Çıktığım yer değerli arkadaşlar salon. yedi yüz elli bin T L böyle büyük bir dairemiz. Evet, yedi yüz elli bin T L krediye uygun. Dilediğiniz kadar kredi çekebilirsiniz. Hiçbir müteahhit arkadaşımız yüksek miktarda kredi çekmeye izin vermez.
Değerli arkadaşlar. Burası kocaman bir mutfak. Ayrı mutfak. Masanızı, koltuğunuzu, köşe takımınızı koyun. Göstermiş olduğum gibi balkon çıkışı, devasal bir büyük mutfak değerli arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ne kadar kullanışlı. Evet. Holü ne kadar büyük, uzun. Değerli arkadaşlar. Evet, elektriğimiz yok. Şu karanlık olan yer tuvaletimiz. Çok büyük bir elektrik yok değerli arkadaşlar. Elektriğimiz yok. Çok büyük, yaklaşık on iki metrekare bir banyo arkadaşlar burası. Evet. Yanında da yine şöyle göstereyim. Kapıları görüyorsunuz. Tuvalet, banyo on iki metrekare. Çok büyük bir yer. Evet, elektriğimiz yok maalesef. Görüyorsunuz arkadaşlar. Burası yine de yatak odası. Çocuk odası. Odalar devasal büyük. Evet. Burası da yine çok oradan daha büyük bir oda. Değerli arkadaşlar. En büyük yatak odasını yapabilirsiniz. Salon yapabilirsiniz. Gerçekten çok büyük odalar. yüz seksen metrekare kullanım alanı arkadaşlar burası. Görüyorsunuz. Odalara daha fazla yorum yapmama gerek yok. Mal ortada derler ya, işte mal ortada. Yine balkon çıkışı arkadaşlar burası. Önümüz yeşil alan. Kesinlikle arsa marsa asla değil. Bak çevresini gösteriyorum. Bak portakal ağaçları. Yurt dışındaki müşterilerimiz buradan oldukça daire aldı. Elit insanlar oturduğu bölge. Aynı zamanda blokların altında bak kapalı otopark var. Görüyorsunuz. Kapalı otoparkını. Cephelerini görüyorsunuz. Evet. İki büyük balkonu. Bu biz ikinci balkondayız şu anda. Ne kadar büyük. Burası güney cephe değerli arkadaşlar. Bu daireye kaçırmamanızı öneriyorum. Bu daireyi lütfen kaçırmayın. Biz aynı zamanda Aydın Didim'de gayrimenkul işi yapıyoruz. Ben bu dairelerin fiyatları uygun olduğunu, büyük olduğunu öğrendim. Onun için sizlere buraya ben tanıtımı geldim değerli arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olun. Bütün seçeneklerden haberdar olun değerli arkadaşlar. Görüyorsunuz bak burada yine de büyük bir oda var. Arkadaşlar geze geze bitmiyor. İnanın o üçüncü balkon görüyor musunuz değerli arkadaşlar? Yine de balkona çıkalım. Üçüncü balkon. Balkonlar ne kadar büyük görüyorsunuz. Önü bak yeşil alan.
Orası arsa değil. Görüyorsunuz bak. Biraz önce tanıttım. Bak apartmanlarımız tamamı üç kat. Kapalı, otoparklı, asansörlü, yüz seksen metrekare, dört artı bir ayrı mutfak. Değerli, değerli arkadaşlar, biz sizler için Marka Emlak Grubu olarak en uygun, ucuz, büyük kalitenin babasını buluyoruz. Lütfen bizleri takip etmeye devam edin. Kanalımıza abone olursanız sizin menfaatiniz, bütün yüklediğimiz dairelerden nereden olursa haberdar olursunuz. Abone olmadığınız süre içerisinde rastgele düşerse öyle bulabilirsiniz. Bizler firma olarak Aydın bölgesinde en uygun, ucuz, kaliteli olan gayrimenkulleri buluyoruz, yaratıyoruz. Ben bütün videolarımda söylüyorum. Benim üç beş lira komisyona ihtiyacım yok. Ben Aydın yerlisiyim, iş adamıyım, şükürler olsun. Bizi dinleyin. Rehberlik olarak yedi yirmi saat bizi arayın. Sizi Aydın bölgesinde neler var neler yok göstereyim. Aydın Umurlu neresi diye sorarsanız, evet arkadaşlar, şöyle yorum yapayım. Didim bir saat, Kuşadası kırk beş dakika, Aydın Çarşı merkezi sadece beş dakika. Umurlu Mahallesi'nin güzel bir çarşısı var. Organik tarım ürünlerin yetiştiği bir yer. Doğa yaşamayı sevenler için lütfen buradan bir gayrimenkul alın. Şu andaki çekim yapmış olduğum yedi yüz elli bin lira dört artı bir önümüzdeki yıl iki milyon değerli arkadaşlar. Evet, önümüzdeki yıl iki milyon. Hiçbir kusuru, eksisi yok. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın değerli arkadaşlar.